Karşılaşan araçların geçiş önceliği sıralaması nasıl olmalıdır diyor. Şimdi buradaki kavşağa baktığımız zaman 3 tane aracımız var değil mi? İlk geçeni bulacağız, bir de en son geçeni bulacağız. Şu anki levhamızın anlamı neydi? Yol ver levhası değil mi orası? Yol ver levhası varsa o zaman orası nasıl bir yoldur? Tali yoldur. Peki tali yolda bulunan araç sürücüleri nasıl geçer? En son geçer. Bunu unutmayın. O zaman bir nolu araç en son mu geçecek? Evet. Hangilerinde var? Bakın kalem de azalıyor. Şarjı da bitiyor kalemin. Ya bunda ya bunda değil mi? En son geçtiğine göre cevabım ya B olacak ya C olacak. Şimdi en son geçeni bulduysam ilk hangisi geçiyor? Düz giden araçlar dönecek olan araçlara göre öncelik hakkına sahip demiştim. İki nolu araca ben baktığım zaman da düz gidiyor. O zaman ilk iki geçer mi? Geçer. Hangisine var? Bakın burada değil mi? O zaman benim cevabım ne olur? B şıkkı olur. Pratik bir yöntemdir. Unutmayın. Düz giden araçlar dönecek olan araçlara göre öncelik hakkına sahiptir. Ve bir yol tali yol ise tali yolda bulunan araç sürücüleri nasıl geçer? En son geçer. Kalemin de şarjı bitti. Soru da bitti.